Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Galerici Gökay. Şu anda da galerimizdeyiz. Galeride fazla video çekmeye başladık. Neden? Abi sanayici ee, yine bir isyanla başlayacağız videomuza. Böyle dükkan bulamıyoruz, boyacı bulamıyoruz, adam akıllı tamirci sözünde bulan adam bulamıyoruz. O yönden sıkıntıdayız. Bize böyle galerici işi, boya işi yapacak çevremizde Esenyurt Avcılar civarında bir boyacı abi, arkadaş, kardeş birisi lazım. Yoksa en sonunda gideceğiz, biz boyacı açacağız bu işlerimiz için. Ee, Cevdet Usta'dan yana sıkıntıdayız. O kısmı artık farklı bir videoda detaylı gösteririz. Şu an mekanik açıdan da boyacı açısından da sıkıntılıyız. Muayeneci de aynı şekilde. Muayeneci bir tane bulduk, bakalım çalışmaya başladıkça göreceğiz arkadaşın işlemini. Ee, arabamıza gelelim. Arabamız tanıdık bir araba. Daha önce çekmiştik. Elektrikli Toyota. yüzde yüz elektrikli. Bu araba hibrit değil arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim, tekrarlayayım tekrar. Bu Honda Civic'lerin e, hibritleri var. Bu Toyota'ların yeni kasalarının hibritleri var. İşte o H R V Jeep'lerin e, hibritleri var. Bu Japon grubu hibrite biraz daha meyilli, yatkın. Bilmiyorum Alman arabası var mı hibrit ama beyler bu araba hibrit değil. Kesinlikle benzinli motoru yok. Bu araba komple elektrikli. Daha önce de tanıtmıştık. Bu araba yeniden geldi. Yeniden videosunu çekelim dedik. O sıra çok talep olmuştu. Daha arabayı ilana koymadan bir tanıdığımız bir arkadaşımıza vermiştik arabayı. Neden? Arkadaşımız sadece evinden işine, işinden evine giden birisiydi. Onun işini çok güzel bir şekilde görüyordu. Şimdi o arkadaş evlenecek, ev alacağım dedi. Masraflarım var. Ben bu arabayı nakite çevireceğim. Hani e, zaten ben sizden aldım. Ben daha önceden talep olduğu için ben dedim ki bu arabayı satarsan mutlaka ben alayım. Niye abi? Zaten beş altı kişi benden numarasını bıraktı. Bu arabadan tekrar gelirse bana mutlaka bir tane ayır. Şimdi ben hani dedim ki böyle böyle iki tane bu arabadan geldi. Birisini zaten hiç dükkana sokmadan birisi bir abimize verdik. O hala kullanıyor. Bunun da tanıdık birisine verdik. Neden abi? Güzel bir araba olduğu için. Masrafı olmadığı için. Şimdi bu adam yaklaşık biz bu bundan önceki videoyu dört ay önce falan çektik herhalde. üç dört ay önce çektik. Abi adam üç aydır, örnek veriyorum, bir lira şey vermiyor yani, yakıt parası vermiyor. Yakıt parası nasıl veriyor? Ee, yirmi beş lira mı elektrik faturası gelmişti? yirmi T L elektrik faturası geliyor şeye. E, sitenin şeyine kuruyor. Kendi kapalı otoparkına kuruyor. Normal gelen standart faturanın üzerine yirmi T L fazla gelmeye başlamış. E, o yirmi T L'lik farkını ödüyordu.
Ayrı bir saat.
Ayrı bir sayaç koymuş. yirmi T L mi yazmış sadece ayda?
altmış T L masraf.
Heh. Ayrı bir sayaç yapmış. Ayrı sayaçta yirmi T L para yazmış sadece. yirmi T L bir ay boyunca biniyor bu arada. İşine gidip gelmiş. Hani şeyde değil, arabada hafta sonunda gezmesine gidiyor, alışverişine gidiyor, sahile şuraya buraya gidiyor. Hafta içi işine gidiyor. Sadece işe gidip gelmek de değil yani. Ee, arabayı verdiğimiz arkadaş adli personeldi. Bir adliyeye gidiyordu, karakola gidiyordu, şuraya buraya gün içinde de kullanıyordu bu arabayı. Bu arabanın Fabrika çıkışı dört yüz kilometre menzili var. Fakat bataryanın hani şöyle tarif edeyim. Bir telefon alırız, batarya ömrü işte ilk başlarda uzun gider, sonra ufak ufak azalmaya başlar. Şu anda yaklaşık üç yüz yirmi üç yüz kilometre falan yapıyor. üç yüz desek üç yüzün üzeri yapıyor da bu da aynı şekilde mazotlu araba gibi. Ne kadar basarsan o kadar yiyor. Benzinli araba gibi. Hani arabayı torklu kullan, yüksek devirli kullan. Yani otomatik vites ne kadar, nasıl yüksek devirli kullanacaksın? Baba sürekli basarsan gazı sürekli yer yani araba. O yüzden elektrik de ona göre aşağı yukarı üç yüz ile üç yüz yirmi kilometre arası götürüyor bir şarjda. Araba şimdi baktığında baba millet normal Toyota zannediyor. Bu sefer hani yolda sokakta millet sesi olmadığı için e, şeyi duymuyorlar. Arabadan alınan bu benzinli miymiş, ne kadar sesi çalışıyormuş falan. Baba arabada hakikaten ses yok. Yani şu an kapalı alan. Şurada bir tane Ege'yi çalıştırayım, bir de bu arabayı çalıştırayım. İkisinin de sesini duyalım. Arabada baba ses denen bir şey yok. Daha önceki videoda da bahsetmiştik. Şu anda bir o martılardan örnek vermiştik. Martılar bayağı yaygındı. Ama onun gibi bir şey bu arabada. Yani elektrikli araba keşke şu şarj istasyonları falan filan ufak tefek yaygınlaşıyor. Örnek veriyorum mesela bizim otoportta bir tane var. Biz bu arabayı şimdi bu pastacılığa temizlik falan olmasa sürekli kullanacağız. Ama bunu tezgahta tutmamız lazım. Temiz tutmamız lazım. Her gün her gün de temizleyemiyoruz. Pastacılığın da bir ömrü var. Örnek veriyorum o, o iş olmasa ben her gün gider gelirim evime ki para harcamam abi. Niye? Mazotlu araba biniyorum. Günde yirmi lira mazot atıyorum ki eve gideyim geleyim. Bu arabaya hiçbir şey atmayacaksın. yirmi liran cebinde kalacak. Ayda yirmi lira vereceksin. Ki bu arabaya binesin yani. Ulan şöyle mazotlu arabayla bir hesap yapsak minimum e, bizim sadece dükkanda iki üç arabayla hani sağa sola gitmemizden bahsediyorum. Eve gidip gelmemizden bahsediyorum. Aylık bin lira. E, yani yedi yüz lira sekiz yüz lira minimum şeyimiz var. Mazot paramız var yani. Bu arabayla sadece her herkes sağa sola gitmiş olsa yedi yüz sekiz yüz lira bir kere kafadan cebinde para kalıyor. Bu araba kendi parasını çıkarmış oluyor. Yani ben bu arabayı baba kimse yanlış anlamasın, satmak için övmüyorum. Ben bu arabayı herkese satarım. İlansız da videosuz da satarım. Ama yani araba hakikaten güzel bir şey ya. Keşke şu elektrikli arabaların bayağı yaygınlaşsa, yarı yarıya olsa da biz de yine elektrikli alıp satsak ve şu mazot parası, benzin parası derdinden kurtulsak. Mazotlu arabanın hani şeyi de bitmiyor. Yakıt almakla bitmiyor. Bakımı var, o su var, bu su var, enjektör bakımı, şu bu. Yani şimdi mazotlu arabanın tadını verir mi? Hani o kadar değil de yine baba işini görüyor. Bu araba gayet de seri bir araba. Bir de turuna çıkalım görün. Ben bu arabayı yüz altmış yaptım bu arada. Hani yüz sekseni de görürdü biraz daha sıkıştırsam, yol yoktu. yüz altmışı çok rahat bir şekilde görüyor. Öyle sıkıştıra sıkıştıra değil kendini. L P G'li bir arabadan daha rahat görüyor, öyle söyleyeyim. Çok da rahat bir şekilde görüyor. Bir çalıştıralım, sesini duyun. Daha doğrusu sessizliğini duyun. Şimdi arabaya da cincik gibi bir kuaför yaptık beyler. Şimdi arabaya bindik. İnşallah sesimiz gitmemiştir. Birkaç videoda sesimiz gitti geldi öyle. Şimdi abi güzel bir ekranımız var. Şurada bilmiyorum bunların şeyinde de vardı herhalde. Ee, benzinlerinde de vardı. Bu artık firmanın ismini bilmiyorum. Daha önceki videoda verdik, sıkıntı çıkmadı. Veren arkadaşlar da oldu. D M A derin dere motorlu araçlar. Bu arabalar benzinliden elektrikliye D M A tarafından çevriliyor. İşte şuradan navigasyonumuz falan filan var. Biz bunları ayarlamamışız. Bluetooth'lu bir teybimiz var.
İşte her şey var burada ya. Navigasyon, Bluetooth. Yani batarya bilgimizi buradan görüyoruz. yüzde doksan beş şarjımız kalmış. Ee, şu an iki yüz altmış altı kilometre gösteriyor. Neden? Kullanımı şey olduğu için, fazla tüketim olduğu için. Baba şimdi yarım kontak açtım. Ekranlarımız geldi. Bak şimdi bir ufak bir tık sesi var çalıştırdığımda. Devir direkt dört bine geliyor ki motor çalıştırma manasına geliyor. Benzin göstergesi yerinde de elektrik ee, kalan batarya ömrünü de gösteriyor aynı şekilde. Şimdi şu mikrofonu şöyle kenara koyalım da sesimiz gitmesin. Şimdi abi otomatik vitesimiz normal Toyota'nın otomatik vitesinden farklı bir vites konsolu koyulmuş bu arabaya. Ee, buradan baba gerçi ben görebiliyorum da gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada P, R, N. Yani P'yi biliyoruz böyle zaten. Park, R geri, N boş, F ileri, bunda D yok, F var. Şimdi baba ayağımı frenden çektim. Normal standart bir otomatik vites araba ve arabamız gidiyor yani. Şu an hani siz arabanın sesini duymuyor değilsiniz. Dört camımız da açık. Arabanın hiç sesi yok gerçekten. Kullanımı normal bir Toyota. Normal bir araba kullanımı. Şimdi baba bir siteden dışarı çıkalım. Arabamızın hani performansını da görün. Gerçi bu şu an tam trafik saati. Akşam ee, yaklaşık altı buçuk falan saat. Neden bu saatte çekiyoruz bütün videoları? Baba bu saatte sakin oluyor ortalık. Bu saatte artık kafamız yerine geliyor. Bu saate kadar sürekli bir hani gelen müşteri, giden müşteri, şu oluyor, bu oluyor. Baba bir bak şimdi şu an araba yavaş tamam mı? Gaza birden asılıyorum. Bak pati de çekiyor bu araba. Bak şimdi pati sara sara gidiyor baba. Yani benzinli araba gibi aynı ha. Bak şimdi yani koltuğa geriye yaslıyor. Bu performans var arabada.
Arkasını çekemedim.
Yani küt diye baba hemen yetmiş sekseni görüyor. Bak şimdi tekrar basıyorum. Sadece kadranı çek.
Benzinden daha seri ya.
Tabii benzinliden daha seri bence de. Yani turbolu bir araba ayarında gidiyor mu? Gidiyor.
Atıyor yeri.
Tabii. Bak küt diye sekseni görüyor yani. Bu arabada aynı şekilde klimamız var. Klimamız aktif. Bu arada arkadaşlar ya dışarının sesi geliyor mu bilmiyorum da arabada hakikaten ses yok. Yani o kısım bile hakikaten güzel ya. Böyle insanlar yolda aa bu araba nereden geldi duymadık gibi şeyler oluyor.
Var.
Yani bizde bir A üçümüz var. Şu an ilana koymadık A üçü. Yani dizel otomatik araba. Vallahi onun ayarında gidiyor diyeyim ben size ya. Şimdi dükkandayken hani ee, bence de daha iyi gidiyor.
Daha iyi. Daha iyi. Vites geçişleri var onun.
Vites geçişlerini hiç hissetmiyorsun abi.
Bunda yok.
Audi'de dediğin gibi hissediyorsun. Bu arabada hissetmiyorsun.
Lazım.
Yani bir dizel arabaya hakikaten aratmıyor yani şu geriye yaslama olayı güzel. Şimdi insanlar o şeyden korkuyorlar. Ulan böyle araba elektrikli gider mi gitmez mi? İşte şey yapar mı bize? Kornamız herkese göre çalışıyor bu arada. Elektrikli olduğu için farklı değil. Standart korna. El frenimiz <laughs> normal el freni herkese göre tutuyor. Bu arada beyler bu arabanın eksperi de tertemiz. Yani normal benzinli bir araba alsam bu araba hani şaşırırdınız. Aa Gökay abi sen böyle temiz araba alır mısın? Araba sadece iki parça boyalı. Arka çamurluk ve bagajında boya var sadece. Yani bana göre hatası sayılabilecek bir araba. Baba şimdi bir Ege'ye çalıştırayım bir tane dükkanın içinde. Bizim dükkanın içinde normal şartlarda ne? Kapalı alan olduğu için daha da şey. Ee, yamuk yanaştım, şöyle düz yanaşayım. Dükkanın içinde kapalı alan olduğu için normal dışarıdan daha çok ses geliyor. Neden abi? Kapalı alan. Ses sürekli içeride. Şimdi bu arabamızı stop ettik. Her şey normal bir şekilde kapanıyor. Normal Toyota anahtarımız. Enes çalışsana şu arabayı. Enes'i de diğer videolardan tanırsınız. Bunun anahtarı yok mu? Onu çalıştır bakayım. Enes bu arada takipçim. Onda bir iki ticaretimiz oldu. Şimdi boş zamanlarında gelip galeride galericilik ticaret öğreniyor. Doğru mu Enes? Daha önceki birkaç videoda da rast gelmiştiniz. Baba şimdi geliyorum bilmiyorum. Bana çok e, rahat bir şekilde geliyor bu arabanın sesi. Biraz gaz versene.
O arabadan sonra bu gürültü, gürültü.
Yani şimdi şimdi onu da çalıştırayım. Oradan bunun sesi gelir. Yani bu araba bu arada kaç bindeydi bu araba? Bu araba da yüz yirmi binde bir araba yani. Öyle amşan bir traktör gibi çalışacak değil. Bu normal çalışma standardı ama sessizliğin desibelini anlayın diye söylüyorum size. Şurada bir ufak ezimiz olmuş, nazarlık. Arabamız da kar beyazı maşallah. Ama boncuk gibi bir araba ya. Ben bu arabaya ne? Bakın bu arabanın bagajını da gösterelim.
Burası şarj ünitemiz, e, güç kaynağı mı derler? İşte şu arkada da pili göreceksiniz. Neyse şunu şey yapmayalım. Pili de bu arkada hemen. Zaten görseniz de çok bir şey değişmeyecek. Benim açımdan bir şey değişmedi. Yani arabanın kullanımı önemli açıkçası. Şurası da beyler şarj şeyi. Şarj girişi depo. Benzin deposunun içinden direkt şeyini yapıyorsun. Kablosu da şu şarj aleti. Kablosu da burada bir yerde olacak. Heh. Beyler bu iPhone şarjı. Bu arabayı bunu her yerde bulabilirsiniz. Şöyle bir normal trifeze girişi. Ee, bu şarj aleti işte. Kapalı otoparkı olan adam bunu kurdurur. Olmasa bile şöyle örnek veriyorum. Bizim otoparkta bir tane var. Bu Mercedes bayisi var aşağıda.
Priz yapıp eve de
Onun önünde e, işte normal bir elektrikli araç şarj ünitesi var. A V M'lerde var burada. Benim yani benim olduğum konumda çevremde bir çok rahat beş tane var. Hani bunu kurdur, kurduramayacak yeri olan insanlar için. Onda da aylık üyelik alınıyor. yedi T L'ye falan bir seferde fulluyorsun iki saatte arabanı. Abi yedi T L'ye fulluyorsun. Bu arabayı bir günde bitirme imkanı yok. İşte üç yüz kilometreden hesaplasan. Yani bir günde şehir içi çok çok zor bitirmen. Ticari taksi yapmıyor açıkçası bir günde üç yüz kilometre. Baba ben şimdi diyorum şöyle hesaplayalım. Günde elli T L'lik mazot kullansanız. Yani ben sadece evden işe gidip geldiğim için söylüyorum yirmi T L diye. Gün içinde arabayla işlerimiz de oluyor. O kısmı saymıyorum bile. Ortalama günde elli T L bir mazot yeseniz ayda bir buçuk milyar para yapıyor zaten. Bunun hani iki ayda üç ayda bir bakıma girse bu araba, bakım masraflarıyla beraber aylık aşağı yukarı iki iki buçuk arası bir şeyin oluyor arabanın şeyine göre. Örnek veriyorum, Sembol'ün bakımı beş yüz liradır, Volkswagen'in bakımı bin liradır, bin beş yüz liradır. Arabanın değerine göre, bakım uygunluğuna göre. Baba bu arabada bakım derdin yok, şu yok, bu yok. Şimdi pil edecekler, pil ee, yaklaşık kaç mıydı? on iki lira mıydı? sekiz bin T L pili değişiyor abi bu arabanın. Yani pili de şu an bu araba çıktığından beri aynı pile. yüz seksen binde bu araba. Aynı pille çalışıyor. Pilin ömrü de bu kadar olmuş. Yani yarı yarıya bile değil şu anda. dört yüz kilometre menzilde üç yüz kilometre menzile düşmüş. Daha da gideri var yani bu pilin. Baba pille değiştir bir seferde yani. Bu kadar ömürde bu kadar. Yani şu an bu araba iki bin on iki model. dokuz yaşında dokuz senedir bu araba bu kadar, hani bir arada mazot parasını hesaplasam bu araba parasını çoktan çıkarmış oluyor. Yani iki kere iki dört abi, daha buna şeye gerek yok. Bir tane örnek veriyorum, ben şeylere bakıyorum şimdi. Kumandalı araba alacağım. Küçüklükten bir hevesim kalmış. O sıralar yeni çıkmıştı iki bin dörtlerde biz çocukken. Böyle hevesimiz vardı, alamadık o zaman. Şimdi onların baktım R C modelleri var. Benzinleri daha ucuz, elektriklileri daha pahalı. Neden abi? Benzine para veriyorsun, elektrikli. Hani o da bir para da o kadar değil yani, şarj ediyorsun. Ee, onlardan bulamadım bu arada. Onlarla ilgilenen varsa bana bir ulaşsın. Onlardan bir tane alalım. Böyle bin liralara falan güzel bir R C model bir kumandalı araba istiyorum kendime.
Beyler diğer araçlarımızdan da bahsedelim. Videoyu uzun tuttuk, uzun soluklu konuştuk. Bu sefer sistem etmedim çoğunlukla ama edesim var. Birkaç videoda daha edeceğim. Şu anda ama tezgahımızda araba yok. Sizden araba almaya çalışıyorum. Instagram'dan çok arkadaşla konuşuyoruz. Rakamlara uyuşamadığımız oluyor. Uzak mesafe oluyor. Şimdi ee, hani fazla hani bir, birkaç arkadaş yazdı. Normal şartlarda örnek veriyorum abi, Accent Era'nın hatasız boyası ne eder abi? yüz yirmi lira isteyen var. Şimdi benim gözümde seksen lira ediyor. doksan lira hani doksan de ister, yüz yirmi de ister, yüz elli de ister. Adamın malıdır. Bana diyorum uymaz abi. Şimdi o arabayı satacağım para belli benim. Ben reel rakamların adamıyım. iki bin on sekiz Egea'mız var abi. yüz yirmi lira. Kedimiz var. Hatasız boyasız otomatik vites. Ee, daha önceden söylediğim gibi sevdiğimiz bir abimizin arabası. O araba yüz on lira. Bu B M W'miz var. Bu araba bu arada gri olan B M W. iki yüz lira. Fiesta'mız duruyor. Bununla ilgili bir video çektik. Bundan önce mi yayınlarım sonra mı yayınlarım bilmiyorum. Ee, bu araba yetmiş lira. Cam tavan ikon Megane'ımız var. Bu arabayı çok seviyorum. Harbi gösterişli bir araba. Bu araba iki yüz kırk sekize internette şu anda. İşte Saruhan abimizin B M W'si var. Bu araba da uygun yani internetteki rakamlara göre. Bunda niye satamadık anlamadım ama bunun rakamı gayet uygun. Şu iki bin yirmi Egea'mız var. iki bin on altı Egea'mız var. Bir tane R S R kayıtlı Captur'umuz var. Daha da dışarıda olan bir Audi'miz var. Örnek veriyorum, onu şeye koyamadık. Daha ilana koymadık. Ona şimdilik biniyoruz. Altımızda arabamız yok. İşte bir Corsa'mız vardı önceki videodan biliyorsunuz. Broadway'imiz ilanda. Bir tane iki bin on altı sembolümüz geldi. Peugeot iki yüz altı var. Peugeot iki yüz sekiz var. Var oğlu var. Bu hafta inşallah yakalasak daha da fazla bir on beş yirmi tane araba alacağız. Şu an tezgahımız boş sayılır. Eyvallah abi.
Kaç para Toyota abi?
yüz yirmi.
Kaç, kaç menzillik bu?
dört yüz.
yüz kaç dedi?
yüz yirmi abi.
yüz yirmi, tamam.
<laughs> Normal şartlarda fabrika çıkışı dört yüz, dört yüz <laughs> kilometre, şu an üç yüz. Yani ömrü şeydir. Ee, abi biliyor ama bak arabayı direkt menzilini soruyor. Beyler benim e, ilanlarım için Star Kafkas Oto Emlak olarak sahibinden nokta com'dan ilanlarıma bakabilirsiniz. Bana satmak istediğiniz araçlar için Instagram'dan ulaşabilirsiniz D M yoluyla. Bütün mesajlara dönüyorum birkaç gün içinde de olsa. Biraz uzun soluklu konuştuk. Bu sefer dediğim gibi sistem etmedik. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.